Yıllardır bu uç bölgesinde Bizans tekfurlarıyla bazen çarpışarak, bazen anlaşarak varlık göstermişti. Vaktiyle Selçuklu Sultanı'yla İznik İmparatoru arasındaki antlaşma sayesinde bu topraklarda bir süre barış hüküm sürmüştü. Ancak Ertuğrul bu sükunetin fırtına öncesi olduğunu biliyordu. Bir elini sakalında gezdirip yanında duran en küçük oğlu Osman'a, "Evlat," dedi yavaşça, "kılıcın kadar sabrın da keskin olmalı bu uçlarda." Osman babasının tavsiyesini düşünerek başını salladı. Ertuğrul, Moğol istilası tehdidi altında zayıflayan Selçuklu iktidarının Bizans sınırında Türk obalarını kendi kaderiyle baş başa bıraktığını görüyordu.
Sultanımız Keyhüsrev, Moğol'a karşı Konya'yı düşünürken Bizans ile sulhu seçti.
Bu sulh neticesinde yerli tekfurlarla geçici uzlaşma yoluna gidilmişti. Ertuğrul'un yorgun yüzünde gölgeler oynaştı. Cenk meydanlarında yenilmez görünen bu aksakallı bey, barış günlerinin getirdiği durgunlukta içten içe derin bir sabır imtihanı veriyordu. İnegöl Tekfur'unun karakolları zaman zaman Türkmenlere sataşıyor. Bilecik Tekfur'unun kervanlardan haraç aldığı haberleri geliyordu.
Ben sabır.
Osman böyle haberleri duydukça kılıcının kabzasını sıkar, babasının öğüdünü hatırlayarak dişini törpülerdi.